Yeni videodan tekrar merhaba. Bugün size yenmiş tırnaklardan ve onun tedavisinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi tırnaklarımız aşırı kısa. O zaman ilk işimiz manikür olması lazım. Ki hem biraz tırnak yatağımız büyüsün hem de işlem sırasında jel tırnak etlerimize yapışmasın. İlk işimiz manikürde ittiriciyle etlerimizi ittirme. Sonrasında frezla uçlarıyla tırnak etlerini açma ve yukarıya doğru kaldırmak olacak. Ve şimdi pensle kesme zamanı. Dikkat edeceğimiz kısımlardan biri etleri tek parça çıkartmamız ve diğeri canlı deriye zarar vermememiz. Gördüğünüz gibi devamlı tırnak yemeden dolayı tırnakların sağ ve sol kısmında tırnak batığı oluşmuş ve müşterimizi bayağı rahatsız ediyordu bu batıklar. Biz de onları dikkatle çıkartmaya çalıştık. Ve son aşama manikürden de yapıldı ve güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ve şimdi geçiyoruz protez tırnak kısmımıza. Tipslerimizi hazırladık ve tek tek yapıştırmaya başlıyoruz. En önemli kısımlardan biri doğru tips seçimi ve tırnak boyutuyla aynı olması. Şimdi istediğimiz boya göre kısaltma yapıyoruz. Şimdi de üst törpü zamanı. Bu ne demek? Yani makinayla birazcık tipslerimizi inceltiyoruz. Sonrasında el törpüsüyle müşterimizin istediği şekli verip tırnakların tozunu alıp primer base katı sürüyoruz. Base katı kuruttuktan sonra en sevdiğim kısma geçiyoruz. Evet, jel kısmı. Tırnağın büyüklüğüne göre jel alıp tırnak üzerine düzenli bir şekilde dağıtıyoruz. En çok sorulan sorulardan biri bana neden oje fırçasıyla jel sürüyorsun? Sonraki videolarda nedenini anlatacağım size. Jel kısmımız bitti. Şimdi de jelin üst törpüsünü yapıyoruz. Son iki işlemimizdeyiz. Cat Eyes ojelerimizi sürdük ve mıknatısla onlara şekil verdik. Sonra da UV'de kuruttuk ve son aşamaya geliyoruz. Top cut. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir sonuçla karşı karşıyayız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.